İnanılmayacak gibi ama hesapta yirmi bir bin elmas var ve tüm kanunsuzları alacağız.
Hemen kırmızıyı ilk başta alıyorum ve Haylaz'a hava atacağım şimdi.
Bu hayatı izlemeye gelmişiz.
Tamam.
Çekiyor bak.
Şöyle çok güzel.
Oo, asalete bak.
E, muazzam için. Abi çok iyi.
Oy,
<laughs> Muazzam bir son oldu arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şu çantamızdaki şeyleri de şey yapak. Yani
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sadece iki, bir duyurum var arkadaşlar. Ee, iki kişiye bu videoda yüz elmas yüz elmas G G Top üzerinden iki yüz iki yüz elmas toplamında iki kişiye vereceğim. Mistik mağaza bugün gidiyor. Gitmeden akşamınız ya akşamınız diyorum. Akşam elmasınız gönderilecek hesaplara yorumlara I D'nizi yazıp e, bu kanala abone olmanız yeterli. Bu kadar basit. Yorumlara haylaz kalp şimşek yorumunu bekliyorum. Videomuza geçelim.
Free Fire videosunda tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda, evet çoğunuzun da tanıdığı, hatta benden daha fazla tanıyor kendisi. Ben hiçim yanında.
<laughs>
Hatta anlatmayacağım. Şimşek arkadaşım var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Kendisi şu an arkadaşlar videoyu çeken aslında nasıl diyeyim? Şimdi size olayı anlatalım kısa bir şekilde, sonra videomuza geçelim. Tüm kanunları alacağız bu arada. Alabileceğiz yani diye umuyorum. Arkadaşlar Şimşek şu an video çekiyor. Ben arkadaşımın yanındayım. Bugün videoyu onunla beraber izleyeceksiniz. Uzun zamandır kanalına video atmıyor. Biz de benim kanalıma atalım dedik. Bugün Şimşek fazla konuşacak. Biz de yanında olacağız. Değişik bir video oldu. Ee, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir şimşekli, bir kalpli, bir haylazlı bir şeyler alırız yani yana kardeş.
Şimşek kalp haylaz atalım.
Yani uzun zaman.
Şimşek kalp haylaz olsun.
Aynen şimdi.
Hadi.
Bak çok güzel söyledin. Neyse arkadaşlar güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada e, biliyorsunuz elmas çekilişi iki kişiye verdim. E, yeni çekiliş yapmayı düşünüyorum. Maaşım zaten üç dört küsur ediyor. E, YouTube'da çok şükür geçenlerde bahsettim, para kazanmamız açılmıştı. Instagram'da paylaştım. Çok fazla uzattım sizlerle birlikte. Hemen elmas harcamamıza geçiyoruz.
Hı.
İnanın güveniyorum. Dur ben bir dua okuyacağım. Özür Neyse fazla saçmalamayacağım.
<laughs>
Ben saçmalıyorum videolarda. Çıkacak diye umuyorum.
Hadi bakayım.
Kanka bir parçacık atmasın umarım.
Hadi. Hadi tebrikler yazdı.
Bas.
Parça kesin. Pek heyecanlanmamıza gerek. Aha iki tane çıktı. Abi tebrikler tebrikler yazıyor.
İki.
Bayağı heyecanlaş heyecanlandırıyor. Bak kelimeleri unuttum. Güzel dört jetonla başladık. Hadi bakayım.
Oo çok
Buradan yavaş yavaş jetonlar almamız. Arada bir kanunsuz çıkar mı? Sizce çıkar mı? Bence çıkmaz. Arada bir kanunsuz yapıştırırsa bal gibi olur. <laughs> Bir tane jeton.
işi.
Ne?
Bence çıkacak. Bence çıkacak. Görürsün. Arada bir tane de olsa atacak. İçime öyle bir doğdu. Ben sana söyleyeyim. Göreceğiz.
Hadi bakayım. Şu an beş jetonumuz oldu. kırk jeton falan gerekiyor böyle direkt almamız için jetonla. Biraz sıkıntı. Hadi bakalım.
Hayır.
Tebrikler yazmasını bekliyorum. Çok güzel bir bakalım. Bir tane. Abi bir tane bir tane verirse çok sıkıntı olacak bizim için ama elmasımız da bol. Sen ne düşünüyorsun Haylaz? Bayağı bir elmasımız var.
Şimdi öncelikle bu konuya değineyim. Elmasımız çok biliyorsunuz ama arkadaşlar yetmiyor. Garena verdiğin elmaslar bize yetmiyor.
<laughs>
Çıkmayacak. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Bir iki jeton olmuyor be. Bas kanka bak şimdi kanunsuz geliyor. Bak izle. Abi bak şimdi kırmızı çıkıyor.
Hadi bakayım. Orada bir sarı yansa bizi bir heyecanlandırsa güzel olacak ama bakalım kaç jeton. Yine bir jeton. Abi hep çevremizde bir çıkarsa şu an biz.
Ya.
Aynen aynen kanunsuz çıktı. Aynen bak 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 kanunsuz hoppa.
Allah'ım Allah'ım. Şu an hepsini almayı düşünüyordum ama hepsini alamayacak gibiyiz.
Ne oldu?
<laughs>
Kaç elmas kaldı?
Elmasımız bol. on dokuz bin yedi yüz kırk yedi. Arada gördüm.
Aa.
Ama jeton çok az veriyor. Tebrikler tebrikler.
Jeton var.
Tebrik etme bizi. Garena jeton ver. Tebrik etme. <laughs> Hadi. Ya bu bunu görmekten bıktım ya.
Çık.
Bir arada kanunsuz at bize. <laughs> Bir daha tebrikler.
Tamam. Öyle oluyor. Normalde dediğim gibi çıkar ya. Bence çıkacak ya. Öyle bir içimde bir şey var. Bugün bilmiyorum.
Şu an on dört jetonumuz oldu. Daha bize çok jetonumuz gerekiyor. Hadi. Ya hepsini alamasak da iki tane alalım bari.
on dört.
Hadi bakayım.
Aynen.
Tebrikler. Arada bir beş jeton atsan bize <laughs> kanunsuzdan daha güzel katkı olabilir.
Tabii efendim.
Bayağı güzel. Hemen kırmızıyı ilk başta alıyorum ve Haylaz'a hava atacağım şimdi. <laughs>
Aa, ayıp ama. <laughs> Bizde yok ama neyse hayırlı olsun yani. Seninse benimdir. Benimse senindir. Arkadaşlar nasıl yağ çekiyor bak.
Sağ ol kanka. Şöyle çok güzel.
Oo, asalete bak.
Böyle para saçayım Haylaz sana.
Abi,
Al kardeşim al.
abi beton yet.
<laughs>
Beton yetmez.
Şöyle basmaya devam edelim. Ne oldu lan? <laughs> Bence deneyelim çünkü az bir elmasa çıkacağını düşünüyorum. Bir de üstünde şimşek var. E, biliyorsun şimşeğe bir e, duygularım var. <laughs> O yüzden <laughs> alabiliriz diye düşünüyorum.
Bak bak bak.
Alalım bence ya. Şöyle hızlı bir şekilde basıyorum. Moru da alalım. Ondan sonra lan paylaşma. <laughs> Bekle.
Ondan sonra ona geçeriz. Şöyle hızlı basıyorum.
Tamam.
Ya Allah'ım yarabbim, hızlı basacağız diye paylaşa basıyorum.
Çıktı mı?
Şöyle ikişerli ikişerli veriyor bize. Bu arada elmaslar böyle Garena süpürge makinesiyle <laughs> çekiyor galiba. Süpürge makinesi. Ama süpürge makinesi çekiyor.
Çekiyordur.
Şöyle on iki bin elmas abi ne oluyor? otuz jeton geldi. Öyle otuz jeton geldi diyorum. otuz jetonumuz oldu. otuz iki. Şöyle burayı hala hızlandırır. Jetonumuzu yaptık. Moru alacağım. Hala moru alayım bence, değil mi? Ne diyorsun?
Ben, bence de mor. Ben, ben tercihim. Ben de olsa elmas ben de onu alırdım büyük ihtimal.
<laughs> Yeşil zaten herkeste var.
Yüzde yüz.
Biz de o yüzden moru alalım. Diğerlerini de alabilirdik. Elmasımız var aslında, alabiliriz ama pek istemiyorum. Mor alıp çıkacağım. Diğerini deneyeceğim. Hemen şöyle bunu da alalım. Hemen şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Kuşağına basıyorsun. Ve şöyle lobide bakalım.
Ya bak.
<laughs> Abi çok güzel. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi bir şey diyeceğim bak. Tamam hayırlı olsun hayırlı olsun da şimdi böyle yaparak bizi kıskandırma. Ayıptır be hiçbir şey.
<laughs> Aynen, abone olun bu sefer de abone olanlar.
Ayıptır ya. Kanka.
Aa, kanunsuzun yanından geçti. Aga. Bak bir şeyler yaptın hissediyorum. <laughs> Şöyle burayı doksan dokuz yapıp basacağım.
Aynen. Yok yok.
Şöyle bir daha basıyorum.
Hadi kanka yaparsın.
Aga kanunsuzun yanından geçti. Birazdan abone olacağın gibi geliyor bana.
Demek ki neymiş? Yok yok. Abone tuşuna bakıp basmıyorlar. Bu o yüzden yani toteme bak. Olmuyor lan.
Allah'ım ya. Bak arkadaşlar hemen abone olun ki çıksın. Elmaslar gidiyor. <laughs>
<laughs>
Gidiyor. Bunun için abone olmazlar bak.
Bence de bu.
Elmaslarım gidiyor diye abone olmazlar. Hadi size güveniyorum, abone olursunuz. <laughs> Hadi. Agam. Olmuyor. Ya büyük birileri için basmalıyız. Daha büyük adamlar çağırın bize.
Hayır. Sen başla kraldan direkt çıkıyor. Ayhan abi için ha. Bas git.
Bastım gitti. Aga. <laughs> Daha büyük için.
Abi.
Globalde gerekiyor. Globalde söyle. Ayhan da yetmedi.
Global.
<laughs>
Tamam hadi muazzam. Bu muazzam usta için basalım. Kanalı gitti bu arada. Geçmiş olsun diyelim. Basalım gitsin kanka.
Bastım gitti. Ve muazzam için. Abi çok iyi.
Oy değil mi?
<laughs> Muazzama da buradan çıkartıyor jetonumuzu. Süper.
Vay be.
Şöyle şu kanunsuz da alıyorum.
Kral adam. Muazzam. Muazzam.
<laughs> Muazzam bir son oldu arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şu çantamızdaki şeyleri de şey yapak. E, ne yapak?
Oo çok
Çabuk geç. Kasaya gönder.
hassasiyet ayarları videoları bayağı bir izlenmiş. Onunla ilgili videolar da gelecek en kısa zamanda. Ve bu da aklımda Şimşek'le beraber video çekerken aklıma geldi. Sizden güzel bir like, güzel bir izlenme sayısı ve güzel bir abone gelirse Şimşek'le beraber belki Şimşek'e yeni bir kanal açtırtacağım. Zorla da olsa.
<laughs>
Belki bu globalda, bu platformda sizler için güzel içerikler, en iyisini üretmeye çalışacağım. Şimşek sen de son kapanışı sen yap kanka. Misafirimizsin. Kapanışı sen yap.
Son olarak arkadaşlar bir aşağıdan söyledik, bir like atın, abone olun, yorum yapın diye. Bunları da yapmayı unutmayın. Bakın <laughs> unutmayın diyorum. Bak geldim Haylaz'a. Kesinlikle olun. Ben kendi yorumumu yapacağım, like'ımı falan atacağım. Onlar hiç sıkıntı değil. Herkese görüşürüz diyorum.